Konusunda sunumu var. Son konuşmacımız, sabrınız için de çok teşekkür ediyoruz. Buyurun kıymetli hocam, söz sizde.
Değerli katılımcılar, hepinize buraya teşrif ettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Mikrofon alalım ya da kürsü, evet.
Şuradan konuşayım, evet.
Mikrofon da kullanabilirsiniz, orada vardır.
Evet, benim aslında birçok görselim biraz hızlı geçeceğim. Çünkü en sona kalınca birçok şey anlatılmış oluyor. Şimdi yaşadığımız dünya bir devinim halinde olduğu için çeşitli afetlere maruz kalıyoruz. Aslında afetlere tedbir anlamında doğru yerleşimler ve doğru davranışlar yapsak çoğu zaman bundan sakınacağız. Ama maalesef yanlış tercihlerimiz ve davranışlarımız bunu afete dönüştürüyor. Yaşadığımız kara yapısı içerisinde diyelim kabaca depremlere, kütle hareketlerine, yanardağ patlamalarına ve yer çökmelerine maruz kalıyoruz. İşte Konya örneğini yer çökmesi olarak düşünebiliriz. Şimdi Türkiye açısından baktığımızda afetler sonucunda yüz binlerce insanımızı kaybettik. 1 milyona yakın binamız yıkıldı ve 2025'ten beri gayri safi milli hasılamızın yaklaşık %1'ini afetzedelere harcıyoruz. Şimdi Türkiye'de doğal afetlerden oluşan ölümlere baktığımızda %65'i depremle. Renk olarak sarıda depremler. %15'i heyelana, %12'si su baskınına, %7'si kaya düşmesine, %1'i de çığ düşmesine bağlı olarak meydana gelmiş durumda. Evet, tabii gündemimiz deprem. Şimdi hocalarımız bunları da size gösterdi ancak şunu vurgulayayım ben. Ülkemizin %92'si depremden etkilenecek bir bölgede. Nüfusun ise %95'i. Büyük ve önemli sanayi tesislerimizin %98'i, barajlarımızın ise %93'ü depremden etkilenecek bölgelerde yer almakta. Bu benzer büyüklüklerde verildi ama Cumhuriyet döneminden beri burada gördüğünüz büyük depremlerin yerleri var. 150 binden fazla resmi kayıtlara göre vatandaşımızı depremlerde maalesef kaybettik. Şimdi Şükrü hocamızın da vurguladığı zemin türü ve deprem dalgasının davranışı. Şu ışık doğru. Evet. Bakın burası sağlam zeminde dalganın hızlı bir şekilde geçtiğini görüyoruz. Zeminin davranışı burada bakın dalgada çok belirgin oluyor. Daha zayıf zeminlerde dalganın davranışı değişiyor ve buradaki kalış süresi artıyor. Bu da yapıdaki salınımı daha fazla yaptığı için, sebep olduğu için yapı daha çok zarar görüyor.
Şimdi sismik dalgalar işte her yöne ışınsal olarak dağılır. Bunu birçok kez duydunuz. Şimdi depremin en çarpıcı ve unutulmaz yönleri bildiğimiz gibi binaların yıkılması, işte su ve elektrik hatlarının zarar görmesi. İşte Gölcük depreminde 5000'den fazla binanın çöktüğünü gördük. Kahramanmaraş'ta ise 105 bin, yani 106 bin yakınında binanın 385 bin bağımsız bölümün zarar gördüğünü biliyoruz. Şimdi bu zemin ve yapıdaki uyumsuzlukların sonucunda oluşan bina görsellerimizi hızlıca geçelim. Bakın bu, birinci kattaki mukavemetsizlikten dolayı binanın hasar görmesi. Yine çimentolanmamış alüvyol zeminde yapılan binalardaki meydana gelen hasarlar. Yine bu örnekte verildi. Bu Bingöl'deki binanın kek istifi olarak adlandırılan yıkılmış hali. Burada 35 tane, 85 tane maalesef insanımız hayatını kaybetti. Yine Maraş'ta aynı benzer bir örnek. Sol tarafta yapı elemanlarının farklı davranmasından dolayı çekişleme olarak adlandırılan bir tür. Yine sağ tarafta Kahramanmaraş'ta zeminden kaynaklanan yıkılma. Şimdi bir sonra sıvılaşmaya geçeceğim ama şimdi sakının dedik. Hocalarımız söyledi ama maalesef hiç akıllanmıyoruz biz. Bakın 99'daki görseller. Bunlar kullanıldı. 4'lüklü 9'luk atıldı. Lütfen okların olduğu yerlere bakın. Yeni yapılar var ve çok katlı yapılar var. Umarım sakınımın dışındadır ve umarım doğru statikle yapılmıştır. Maalesef deprem gerçeğini bir türlü kabul etmiyoruz ve buna göre yaşamayı da öğrenmiyoruz. Öğrenmediğimiz için de her seferinde dönüp dolaşıp aynı şeyleri konuşuyoruz. Yani hocalarımız da söyledi, biz bunu her zaman söylüyoruz. Bundan yani sakınacak bir durumumuz yok, kaçacak bir durumumuz yok. Biz bir deprem kuşağındayız. Yıldırım Hocam'ın da söylediği gibi benim ana temel alanım maden yatakları ve jeokimya. Şimdi aslında biz fayları çok severiz. Çok güzel depremlerden sonra demeyeyim, çok güzel, o biraz garip kaçacak size ama yeni cevher getirimleri olur. Sıcak su çıkışlarından, termallerden faydalanıyoruz. Aslında bunlar bizim için faydalı şeyler ama biz insanlar bunlardan ders çıkarıp doğru davranışlarda bulunmuyoruz. Evet, sıvılaşma burada Yapı, daha doğrusu zemin özelliğini kaybedip su gibi davranıyor ve bu tür yerlerin aslında belirlenmesini birçok mühendislik çalışmasıyla yapılıyor. İşte daha önceki görsellerde de gördüğümüz bu koni oluşumları, bu 99 depreminden sonra oluşanlar. İşte zemin sıvılaşmasına bağlı olarak Adapazarı'ndaki, bakın yapıda herhangi bir sıkıntı yok ama yapı devrilmiş, yine arkaya doğru yatmış veya içe doğru çökmüş. Yine Maraş depremi diyelim. Adıyaman Gölbaşı'nda bu çok fazla ortaya çıktı. Binalar tamamen oturdu zemine. Gölcük'te yine sahil bandında olan sıvılaşma. Bakın yine aynı yerde doğru mühendislik çözümüyle binaya hiçbir şey olmadığını görüyoruz. Bu da aynı yerde ama doğru mühendislik. Evet, yine yamaç duraysızlıkları, yola düşen kaya blokları, işte ulaştırmada ve nakil hatlarında zararlarını görüyoruz. İşte Hatay'da biliyorsunuz lojistik anlamında havaalanında yanlış yere yapılmasından dolayı karayoluyla müdahale etmek zorunda kaldık. Hava yolunu asla kullanamadık. Ve tabii tsunami etkileri var. Bir de şey etkileri var. Bu da ikinci terimi çok duymuş olabilirsiniz. Küvetteki suyun çalkalandığını düşünün dar bir alanda. Bunun etkisiyle oluşur. Mesela yine Değirmendere'de 99 depreminden sonra oluşan durum. Peki yerleşim yerleri açısından zeminler kabaca şöyle ayırabiliriz. Zemin ve kaya zeminler. Şimdi her halükarda kaya zemin biraz daha tercih ettiğimiz zemin türüdür. Şimdi sürekli yenilenen yönetmeliklerimiz var. En son yönetmeliğimize göre zeminler Z, A, B, C, D ve E diye ayrılıyor. Bunlarda da tanım ve zemin türlerini görüyoruz. Çok fazla detaya girmeyeceğim. Peki Bandırma'da durum nasıl? Şimdi bu 1 bölü 100 binlik. Biraz daha yaklaşalım. Şimdi Bandırma yerleşim yerinin içerisinde büyük çoğunlukla Karakaya formasyonunun kenarlara doğru diyelim hakim olduğunu görüyoruz. Genelde metamorfik kayaçlar var. İleri ve orta derecede ayrışmış altere zonlar yaygın Karakaya'nın içerisinde. Sert kaya, orta sert kaya ve zayıf ayrışmış kaya geçişli yer yer bloklu parçalar var. Mekanik özelliklerinde ise yer yer zayıflıklar söz konusu.
Büyük bir çoğunluğu Bandırma'nın Bayramiç formasyonu üzerinde genel olarak kızıl kahve, konglomere, kum taşı ve kil taşından oluşuyor. Çok yaygın ayrışma söz konusu. Gevşek orta sıkı malzeme var. Litolojide killeşmeler var. Zayıf çimentolanma söz konusu. Yanal geçişlerde süreksizlikler çok belirgin. Mühendislik zemin davranışında da zayıf, orta, nispeten stabil olmayan bir karaktere sahip. Şimdi yerel yönetimler belli dönemlerde bu tür çalışmaları tekrarlıyorlar ve mühendislik çalışmalarıyla bölgenin daha detaylı jeolojik haritalarını ve yerleşime uygunluk haritalarını ortaya çıkarıyorlar. Şimdi birkaç tane örnekte biraz daha küçük boyutlara indirdim. Bakın burada sahil hattını görüyorsunuz. Burada genelde 5-1 olarak kodlanan veya 2-1 olarak kodlanan önlemli alanlar olarak çıkmış durumda. Burada hakim olan Bayramiç formasyonu ZD çıkıyor büyük oranda. Şurada gördüğünüz Karakaya ise ZC çıkıyor. Şimdi Bandırma'nın geneline baktığımızda yerleşim %57'si burada, daha doğrusu baştan gidelim. Uygun alan, yani kaya ortamında olanlar %13. Önlemli alanlar, işte önlemli alanlar buna kendi içerisinde ayrılıyor. %24'lük bir kesimde. Yine önlemli alan 5.1 ve 5.2'de burada %57 ve %6. Çok az oranda ise uygun olmayan alan söz konusu. Şimdi tamamı açısından söylediğimizde zemin tiplerinde Karakaya'da genel itibariyle ZC tipi, Levent tarafına doğru ZB'ler çıkabiliyor. Bayramiç formasyonu, yani Bandırma'nın büyük bir çoğunluğunda ise ZD dediğimiz zemin grubu var. Yerel olarak bazen işte bu şehir lokali miydi? Lokanta var ya. Şehir lokalinin olduğu yerlere doğru olan Paşabayır'ın yok, oralar hep Z'de de bir iki noktada ZE çıktığını söylemek istedim. Evet, ZE olarak çıkıyor. Yok, Hacı Yusuf değil. Sahil bandından bahsediyorum. Sahil bandında o lokantanın olduğu çevreler dolgu olduğu için oralarda ZE durumu söz konusu. Genel itibariyle bunlar hani mühendislik açısından çalışılıyor ve bilinen şeyler. Burada önemli olan bununla ilgili mühendislik temelle ilgili çözümler var, iyileştirme çözümleri var. Bunların hepsini biliyoruz.
Şimdi soru da geldi bununla ilgili hocama. Bu Mercalli ölçeğinde şiddet ve büyüklük farklılığı. Şimdi şuradan görsellerden takip ederseniz yaklaşık 8 şiddetinde bir büyük bir depremdir bu büyüklük açısından. İyi mühendislik açısından iyi tasarlanmış binalarda böyle hafif hasarlar görülebilir. Bunu söyleyeyim çok uzatmadan. Tabii tartışmalı bir konu yine Marmara'daki deprem. En büyük ölçekte olabilecek bir depremin Bandırma'da hissedebilecek şiddeti yaklaşık 8 olarak hesaplanmış. Evet, biraz hızlı geçtim ama katılımlarınız için teşekkür ediyorum.